Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün efsane drift TOFAŞ kumandalı arabasının kutu açılımını yapacağım. O zaman hadi videoya geçelim. İlk önce şöyle kutumuzu açalım. Yanında kardeşim Buğra da var. Roleplay videosunu tanıtın. Tamam, bantımızı söktük.
Kenarlarda da var.
Işığı açsana ışığı. Tamam, bu sefer açtık. Bir daha mı varmış? Hı. Açtık. Şöyle. Haneye hayırlı olsun. Şöyle şarj kablom çıktı ama kafası yok. Bence bu kötü bir şey. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar fiyatı ne diyorsanız ben 150 liraya aldım. Ama zamanında 45 liraya aldım 2-3 yıl önce. Burada şarjlı pillerimiz var. Burada uzaktan kumandamız. Burada drift lastiklerimiz var. Onu da açacağım şimdi. Alttan vidalanmış bu arada. Çok iyi olmuş o da bence. Hemen açıyorum şöyle gördüğünüz gibi. Tamam. Ön açıldı. Arkadaşlar. O zaman hayırlı olsun. Gram hatasız. Manevrasını ben beğenmedim ama az yapıyor. Bakın. Aa, arka stopu çıkıyor. Neyse ben bunu yaparım zaten, iyi bile. Şöyle gördüğünüz gibi diğer arabamız. Arka stopunu böyle yapmıştım. Şahin Krallığı. Bu arada şöyle garajımı da göstereyim size. Şöyle efsane bir garajımız var. Şöyle şu araba benim de eskiden. Çok güzeldi. Tekerleği kırıldı. Şöyle. Burada da Paşa Tuning yazıyor.
Şöyle koyalım. Burada tekerleklerimiz var. Burada Tofaş resimleri. Aşırı güzel. Bunun da 500 like gelirse videoma garaj yapımına videosu var, atarım. 500 like gelirse. O zaman ne yapalım burada? Şöyle küçük bir tornavidamız var bizim. Şöyle gördüğünüz gibi. Pilini taktın mı sen? Ha, o senin kumandan.
Benim.
Şöyle vidamızı açalım. Gördüğünüz gibi küçücük bir vidamız var. Ben bu vidayı, tornavidayı küçük AVM'ler olur. Oradan 5 liraya aldım. Nalbur'da ama 15 lira. Bayağı kaliteli bir tornavida. Size de öneririm yani. Hiç yalama falan olmuyor. Şöyle vidamızı saklayalım yere. Kumandamızı açalım. Niye böyle zor açılıyor? Ver bana. Hı, açtık. Gördüğünüz gibi. Piller. Ben A101'den aldım. Siz de A101'den alın. Biraz pahalı ama gayet güzel yani. Akü markası zaten varsa. Şöyle taktık. Kumandamızın ışığı yandı gördüğünüz gibi. Işığı yanınca zaten radyo kontrol ışığı yanıyor. O pilin olduğu anlamına geliyor. Şöyle takalım geri. Vidalayalım. Tamam. Arkadaşlar ben güzel olsun diye şimdi videoda modifiye de çekebilirim. Diğer videoda. Büyük ihtimalle de çekeceğim zaten. Yamuk taktı. Tamam. Arkada da sadece camlarımız değil hayatımız da film. Efsane bir söz. Ama arabanın içi bence hiç Tofaş'a benzemiyor yani. Gördüğünüz gibi. Şey yani. Kara şimşek gibi. Burası senin arabanın manevrası benimkinden kötü değil mi? Bak. Bir de benim lastik. Bak seninkine bak. Bak benimki böyle. Seninki. Seninki böyle.
Aynı.
Bence benimki daha fazla bir gün.
Hayır, benimki basık olduğu için öyle gözüküyor.
Ben de basıyorum ama. Bakın arkadaşlar yoruma atın hangisi daha iyi sizce.
Basık.
Bakın bu bu kadar. Bu kadar. Benimkisi de
Videocu çok belli olmaz ki.
bu kadar. Bence benimki daha fazla.
Arabayı bir aç test sürüşüne çıkalım.
Şöyle. Arabanın altında da vidası var. Ben bildiğim için hiç sıkıntı yaşamıyorum. Bu arabayı da zaten ben bastım. Karlarını falan ben yaptım.
Vida düştü. Tamam. Evet. Arkadaşlar bu arada arabamızda aksesuar olarak efsane bir egzoz yapmışlar. Yuvası falan vida yuvasına eşit. Bakın böyle takılıyor. Bir dakika takamadım. Heh. Efsane çift egzozumuz var. Şöyle yamuk yapayım da. Ben bunun yarın ucunu yakarım. Bu kalemin olur. O zaman bordoyu sokalım. Bunun da altını açalım. Bakın arkadaşlar. Bunu ittirince şu kapağı kimse bilmiyor. Ben videolarını izledim biraz. Bu kapağı ittirince bakın. İttirdim. Biraz yeni. Falçatayı sokarsanız maket bıçağına hop açıldı. Bu kadar basit yani. Zorluk çekmenize gerek yok. Şu pilimizi de açalım. Şöyle ambalajını yırtacaksınız, korkmayın yani. Bir dakika. Ama sakın o sarı kılıfını yırtmayın. Direkt bunu böyle yapın bence. Şöyle iki tane pilimizi aldık. Şunu da yırtalım. Elimi kesip. Şöyle pillerimizi artı eksi olacak şekilde takıyoruz. Orada zaten sembolleri gözüküyor. Bu artıya geliyor. Bu eksiye. Bu artıya. Bu da eksiye. Kumanda çalıştı. Ha arkadaşlar bu arada bir şey unuttuk. Şöyle drift tekerlerimizi de açalım. Bu tekerler diğerlerine göre dümdüz. Direkt plastik yani. Diğerleri lastik gibi. Şöyle içerisinden alıyorum. Bir. Bende zaten fazlasıyla drift tekeri var. Hem bordodan çıktı. Hem eski Tofaş'ımdan vardı. Bir tane daha vardı bende küçükken. Yani toplam 3 çift drift tekerim var. Böylece efsane bir araba bence. Ama biraz pahalı ya. 150 lira.
Benimkinin sesi seninkinden değişik. Değil mi?
Bas gaza.
Bak. Seninki böyle daha atak gibi duruyor. Benimki dizel, seninki benzinli gibi.
Bu sesi de böyle.
Aa bir dakika bir dakika. Bak bir dakika. Tek kumanda iki araba. <laughs> Böyle bir saçmalık var. Ama şeyler aynı olduğu için. <laughs> Abi ya yine aynısını oldu. Tek kumanda. Hatta inanmıyorsanız kumandanın teki burada. Bak teki. Şöyle arka farlarımız da yanıyor efsane bir şekilde.
Videoyu durdursana. Videoyu durdursana.
Niye?
Bir dakika durdur.
Efsane oldu ya. Şimdi şu arka stopumuzu yapsak mı? Ya da ben biraz arabanın şarjına yapayım. Biraz az sanki. Ondan sonra videoya tekrardan geçelim. Şöyle şarjını da takayım size göstereyim. Ama ben kendi şarjımı takmıyorum şahsen. Eski transporterımdan, bundan ve eski Tofaş'ımdan çıkan şarjımı takıyorum. O da diğerlerine göre bence efsane bir şarj. Aşırı hızlı ediyor. Bunlar hiç etmiyor. Zaten bunu baktığınız etmiyor. Bunun hemen başında bir tane ışık olacak tam burada. O kırmızı ışık yanarsa ediyordur. Bakın şöyle bir şarjımız var. Ben şu prize takıyorum. Normal priz de olabilir. Burada takma yeri kesinlikle burada. Buraya takanlar var. Şöyle. Taktık. Arabamızı kesinlikle kapatıyoruz. Bakalım kapalı. Tamam, garaja koyalım. Şu transportörü alalım ya. Evet arkadaşlar. Şöyle efsane bir garajımız da var. Aşırı güzel oldu ya. Bakın drift tekerleri neredeydi benim? Heh. Burada. Burada benim kısacası böyle aletlerim var da diğeri nerede? Buranın drift tekeri nerede diğeri? Neyse bulurum ben onu sonradan ya. Bir yerden çıkar. Arabanın şarjı çıkmış. Burak kamerayı sana verebilir miyim? Şarjı biraz kolay çıkıyor sanki seninkine göre. Değil mi?
Nasıl büyüktür?
Dur bakalım seninkine bak. Yok aynı ya. Seninki sabaha kadar şarj oldu biraz benimki olsun.
Tamam. Arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım. Sonra geri açınca arka stop tamirine geçeceğim. Bir de ben çıkartacağım direkt yani. Çünkü buradaki arabanın aynısını yapacağım. Bunu da ben yaptım zaten. Aşırı güzel oldu bu da. Şöyle video artık. Efsane. Arkadaşlar arabamın şarjı biraz oldu. Sizinle birlikte öyle göstereyim aracımla birlikte insin arabam. Şöyle. Dinamolar güçlü mıknatısı. Efsane bir araç. Siz de alın derim yani, tavsiye ederim ama biraz pahalı bence. Bu arada ben kendim kırtasiye var bizim burada. Oradan aldım ama size alacağınız bir internet sitesi göndereceğim. Oradan alabilirsiniz yani, açıklamada var. O zaman hadi o zaman test sürüsüne geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lastiklerimizi böyle koyduk. Drift tekerleğiyle yapmayı düşünüyorum. Bakın gördüğünüz gibi dümdüz. O zaman şöyle bir süre buraya kamerayı yine sana vereyim. Öyle tutma, yatay tut. Yatay tut. Yatay tut. Yatay tut gir. Şöyle gördüğünüz gibi.